Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya eyyühen nâs tubu ilallah ve estağfiruh fe inni etûbü fil yevm mi'ete merre. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çok kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbim Cumamızı mübarek eylesin. Yüce Rabbim tüm dünyayı etkisi altına alan malum hastalığı bir an önce bütün dünyadan def'u ref'u izale eylesin. Yine Yüce Rabbimiz bu hastalıktan ve diğer hastalıklardan ötürü rahmeti Rahman'a kavuşan bütün ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kıymetli müminler, gerek bu malum hastalıktan dolayı, gerekse başka hastalıklardan ötürü şifa bekleyen tüm Müslümanlara Yüce Rabbim Şafi ismi şerifiyle tecelli eylesin. Kıymetli müminler, miladi olarak yeni bir yıla girmiş bulunuyoruz. Bu da demek oluyor ki bizlere emanet olarak bahşedilen, bizlere emanet olarak verilen ömür nimetinden bir üç yüz altmış beş günü daha geride bırakmışız demektir. Diğer bir ifadeyle bizlere mutlaka ve mutlaka ulaşacak olan, nerede olursak olalım mutlaka o hakikat ile karşı karşıya kalacak olduğumuz ölüm hakikatine bir adım daha yaklaşmış bulunuyoruz. Rabbim Kalan ömrümüzün geçen ömrümüzden daha hayırlı bir şekilde olmasını yine Yüce Rabbim kalan ömrümüzü kendisinin ve Yüce Habibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istediği, bizlere emrettiği, bizlere tavsiye ettiği şekilde bir hayat yaşamayı, böyle bir hayatı idame ettirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yine kıymetli müminler, bu mübarek cuma anında, cuma gününde gönlümüzden, kalbimizden, dilimizden hayır namına ne varsa Rabbim tüm isteklerimizi kabul ve makbul eylesin. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, miladi olarak yeni bir yıla girmiş olmamızdan ötürü inşallah bu haftamızın konusu tövbe, yeniden diriliş, yeni bir sayfa açma anlamına gelen inşallah tövbeden, tövbenin şartlarından bahsedeceğiz. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, öncelikle Yüce Allahu Teala Hazretleri bizleri en mükemmel, en şahane bir şekilde yaratmış. Yine biz insanoğlunu mükerrem kılmıştır. Aynı zamanda Yüce Allah Teala Hazretleri bizleri çeşitli özellikler ve farklı güzellikler vermek suretiyle aynı zamanda bizleri iyi, kötü, hayır, şer, sevap ve günah gibi bir takım şeyleri yapabilecek özellikte var etmiş, yaratmıştır. Günahsız olarak dünyaya gelen biz insanoğlu ergenlik çağından sonra gerek nefsimize uymak suretiyle gerekse de şeytana uymak suretiyle bir takım günahlara düçar olduğumuz, bir takım günahlar işlediğimiz malumdur. Bu itibarla Yüce Rabbimizin bizleri bu günahlardan arınma noktasında kendisine niyazda bulunmamızı, bizleri affetmesi noktasında kendisine iltica etmemizin gerekli olduğunu hem yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hem de onun tefsir eden, onu beyan eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bizlerin günah işlemeye de iyilik yapmaya da meyilli bir fıtratta yaratıldığımızı bildiği için Müslümanların, müminlerin her daim Allah'a iltica etmelerinin gerekli olduğunu bizlere her daim ifade etmişlerdir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Küllü beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâin ettevvâbûn." Yani Ademoğlu, insanoğlu hata edebilir. İnsanoğlu günah işleyebilir. Ama ve hayrul hattâin ettevvâbûn. Hata işleyenlerin, günah işleyenlerin en hayırlısı günahının farkında olanlardır buyurmak suretiyle az önce söylemiş olduğumuz, yani bizlerin fıtratında var olan hem günahı hem de iyi şeyleri işleyebilecek bir kabiliyette yaratılmış olduğumuzu, ama bunların en önemlisinin günah işlemek değil, işlediğimiz günahın farkında olmak suretiyle acizliğimizi, acziyetimizi yüce olan, ulu olan, büyük olan yüce Allah karşısında itiraf edip o yüce zattan bağışlanma talep etmemizin gerekli olduğunu bizlere ifade etmişlerdir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Ya eyyühen nas tûbû ilallahi ve estağfiruh." Ey insanlar, Allah'a yönelin, Allah'a tövbe edin ve Allah'tan bağışlanma dileyin. Fe inni etûbü fil yevmi mi'ete merra. Çünkü ben bile, yani Yüce Allah tarafından korunmuş olan, büyük günah işlemekten muhafaza buyurulmuş olan, daima vahyin kontrolü altında olan, ittiba etmekle şerefyab olduğumuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki, buyuruyor ki, ben bile günde yüz kere Allah'a tövbe ediyor, Yüce Allah'ın beni bağışlamasını talep ediyorum buyurmak suretiyle. Yani bir peygamber düşünün ki günah işlemekten masum, günah işleme yetkisi olmayan, adeta bu noktada Allah'ın himayesi altında olan peygamber bile günde yüz defa Allah'a tövbe ediyorsa, o zaman bizlerin Allah'a ne kadar çok tövbe etmemizin gerekli olduğunu Hazreti Peygamber Efendimiz sözleriyle hem de yaşantısıyla bizlere bu noktada örnek olmuştur. Yine kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tövbenin önemini ortaya koyarken bizlere şöyle bir ifadede bulunmuştur. Allah Resulü buyuruyor ki: "Lev lem tuznibu lezeheballahu bikum ve lecâe biqavmin yuznibun feyestağfirûnallah feyağfiru lehum." Eğer ki sizler günah işlememiş olsaydınız Allah sizi yok eder ve sizin yerinize başka bir topluluk, başka bir kavim getirir. Onlar günah işlerler ve günahlarının farkında olmak suretiyle Allah'tan bağışlanma talep ederler ve Allah da onları affeder, bağışlar, onlara acır, onlara rahmet eder buyurmak suretiyle aslında yani bizlerin günah işleyebileceğini ama önemli olan hususun, önemli olan noktanın günahlarımızın farkında olup bir an önce derhal günahlarımızdan vazgeçebilme, diğer bir ifadeyle Yüce Allah'a tövbe edebilme iradesine sahip olmamızın gerekli olduğunu bizlere ifade ediyor. Yine kıymetli ve muhterem Müslümanlar, Yüce Kitabımız, Hidayet Rehberimiz Kur'an-ı Kerim bizlere yine bir takım tövbelerden tövbe örneklerini bizlere bahşeder. Bakınız, özellikle Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ve Hazreti Havva validemizin, yine Hazreti Musa Aleyhisselam'ın, yine Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın tövbelerinden bahseder. Bunlardan birkaç tanesini bizlere de örnek olmak olması hasebiyle burada zikretmek istiyorum. Yüce Allahu Teala Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva validemizi cennete yerleştirmiş, onları cennete koymuş ve orada her türlü nimetten faydalanmasının, yani faydalanmalarının gerekli olduğunu, her türlü nimetten faydalanmalarına izin vermiş. Ancak imtihan gereği bir meyveden, bir ağaçtan faydalanmamalarını, ondan uzak durmalarını istemişti. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle ifade ediliyor. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Sakın ha şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz buyurmuş. Ancak Hazreti Adem ve validemiz Hazreti Havva Şeytana uymak suretiyle şeytan kendilerini kandırmış ve Yüce Allah'ın yasak etmiş olduğu o ağaca yaklaşmışlar ve bunun neticesinde de Yüce Allahu Teala Hazretleri onları cennetten çıkarıp yeryüzüne yerleştirmiştir. Yaptıklarının çok kötü bir durum olduğunu anlayan Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemiz daha sonra Yüce Allah'a karşı çiğnemiş olduğu, yapmış olduğu bu yasağa karşı Yüce Allah'a iltica etmişler, tövbe etmişler ve bu durum da Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle ifade edilmiştir. Estaizu billah fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Adem vahiy yoluyla Rabbinden bir takım kelimeler aldı ve Yüce Allah'a tövbe etti. Başka bir ayeti kerimede Yüce Allahu Teala Hazretleri Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemizden şöyle bahseder. Estaizu billah. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin. Hazreti Adem ve validemiz Hazreti Havva şöyle niyazda bulunmuşlardı. Rabbimiz, biz nefsimize, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen mutlaka biz ziyana uğrayanlardan oluruz diye yalvarmışlar ve bunun üzerine de Yüce Rabbimiz bunların tövbesini kabul etmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim Hazreti Musa aleyhisselamın tövbesinden de bahseder. Hazreti Musa aleyhisselam birine yumruk atmış ve adam ölüvermişti. Bunun üzerine Musa aleyhisselam yaptığının çok yanlış olduğunu anlamış ve Yüce Rabbimize şöyle niyazda bulunmuştu. Gâle Rabbi inni zalemtu nefsi fağfir li feğfere leh. Rabbim, ben nefsime, ben kendime zulmettim. Beni bağışla. Allah da onun bu sözü üzerine, bu pişmanlığı üzerine, anlamış olduğu bu hatanın karşısında derhal hemencecik Allah'a yönelmesinin karşılığını kendisini bağışlamak suretiyle göstermiştir. O halde kıymetli ve muhterem Müslümanlar, girmiş olduğumuz bu yeni bir yılda hiçbir şeyin geç olmadığını, günahlarımızın ne kadar büyük veya ne kadar çok olursa olsun Engin bir rahmete sahip olan, gaffar olan, tevvab olan, gafur olan, rahim olan Yüce Allah'ın mutlaka ve mutlaka gerekli şartları yerine getirdiğimiz takdirde günahlarımızın affedileceğini mutlaka bilmek durumundayız. Dolayısıyla yeni yılı bir fırsat yılı olarak görmek durumundayız. Yine kıymetli müminler, yeni yılı yeni bir sayfa, tertemiz bir sayfa açmak suretiyle yeni yıla girip bundan sonraki hayatımızı geçmiş hayatımızda işlediğimiz günahlardan tövbe etmek suretiyle sıfırdan Rabbimizin razı olacağı, Kur'an-ı Kerim'in öngördüğü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiye ettiği, emrettiği şekilde bir hayat yaşamalıyız. Peki kıymetli ve muhterem Müslümanlar, tövbenin şartları nedir? Hangi tövbeler kabul olur, buna bir baktığımız zaman da bir kere bizlerin işlemiş olduğu günahlara, suçlara baktığımız zaman da bunların iki türlü olduğuna şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi Allah hakkı olan günahlar, yani Allah'ın hakkını ihlal ettiğimizden dolayı işlemiş olduğumuz bir takım günahların var olduğunu, bir diğeri ise kul hakkının kendisinde mevcut olduğu hakların, yani bu şekilde günah işlediğimiz ortaya çıkmaktadır. Eğer ki kıymetli ve muhterem Müslümanlar, işlemiş olduğumuz günahlar sadece Allah hakkını ihlal durumu söz konusu ise, yani sadece Allah'ın Allah ile kul arasında vuku bulan, Allah'ın yasak kılmış olduğu şeyleri yapmak suretiyle Allah'ın hakkını ihlal etmişsek, bundan tövbe etmenin üç tane şartı vardır. Bunlardan bir tanesi derhal işlediğimiz o günahı terk etmeli, yaptığımıza pişman olmalı, bir daha yapmamaya karar vermeliyiz. Eğer ki zikrettiğimiz, saydığımız bu üç şarttan bir tanesi bulunmaz ise gerçek manada Yüce Allah'a tövbe etmekten bahsetmemiz asla ve asla mümkün değildir. Dolayısıyla işlediğimiz suçlar, işlediğimiz günahlar Allah hakkı ihlali durumu söz konusu ise mutlaka tövbe etmeden önce bu üç şartı mutlaka yerine getirilmeli. Bundan sonra o tevvab olan, rahim olan, gafur olan Yüce Allah'a iltica etmeli ve Yüce Rabbimizden bağışlanma talep etmeliyiz. Eğer işlediğimiz suç ve günahlar diğer kısmı oluşturuyorsa, yani işlediğimiz günahlar arasında kul hakkı ihlali durumu söz konusu ise derhal hakkını ihlal ettiğimiz kişiden helallik talep etmeli veya hakkı ihlalle konusuna, yani hakkını ihlal ettiğimiz o durum hala elimizde mevcutsa, bunu ifa edebiliyorsak, bunu telafi edebiliyorsak mutlaka bunu telafi etmeli ve aynı zamanda hakkını ihlal ettiğimiz kişiden helallik talep etmeliyiz. Eğer ki bunları yapar ve az önce zikrettiğimiz üç şartı da yerine getirirsek, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh." Tövbeden, yani günahından dolayı tövbe eden kişi sanki hiç günah işlememiş gibi olur buyurdu. Bu hadisi şerifin sırrına mazhar olabiliriz. Yeter ki bizler Yüce Allah'ın ululuğunu, Yüce Allah'ın azametini, onun tevvab olduğunu bilelim ve bunu bilmek suretiyle de Yüce Allah'a iltica edelim. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, bizler konumuzun başında da ifade ettiğim gibi her daim, her zaman irademize sahip çıkamayabiliriz. Diğer bir ifadeyle nefsimize, şeytana veyahut etrafımızdaki şeytanlaşmış olan insanların aldatmalarına gelebiliriz. Ama bizler hiçbir zaman işlemiş olduğumuz günahları hafife almadan, işlemiş olduğumuz günahlardan eğer ki nadim olursak, eğer ki pişman olursak, eğer bir daha yapmamaya azmeder kastedersek ve bunun neticesinde de Yüce Allah'a iltica edersek, Yüce Allah'tan bizleri bağışlamasını eğer ki talep edersek, mutlaka Yüce Allah bizleri bağışlayacaktır. Bu anlamda kıymetli ve muhterem Müslümanlar, yeni yılı, yani ben bu yaşıma kadar o kadar çok günahlar, o kadar çok hatalar yapmışım ki artık bundan sonra ne yapsam hiçbir şeyin faydası yoktur gibi yanlış düşüncelere asla ve asla kapılmayalım. Yüce Rabbimizin günahları hem Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aracılığıyla hem de yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim aracılığıyla affedeceğini, mağfiret edeceğini, bağışlayacağını bizlere bildirmiştir. O halde bizler yeter ki üzerimize düşen tövbe erdemini, eğer ki tövbe etmek suretiyle Allah'a iltica edersek, mutlaka Yüce Rabbimizin bizleri bağışlayacağını unutmayalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de ifadesiyle Hazreti Peygamber buyuruyor ki, ben Günde yüz defa, başka bir rivayette yetmiş defa Allah'ın beni bağışlamasını talep ediyorum buyuruyor. O halde bizlerin de tevbe kapıları kapanmadan, henüz fırsat elimizden kaybolup gitmeden bunların iyi değerlendirelim. Mutlaka günahlarımızdan tövbe edelim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.